Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. <coughs> Herkese selamünaleyküm. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Söyleyemedim. Şimdi e, bugün buraya geldik ama yağmur da bir yandan çiliniyor. Şu çalı çırpıları bir yandan keseceğiz, temizleyeceğiz. İki romorkla, iki traktörle geldik. E, romorka çalıları ekleyeceğiz, koyacağız. E, şeyleri de odunlarını da artık ne yapacaklar? Kenara bir yere mi koyacaklar, ne yapacaklar bilmiyorum. Emine gel. Diğer traktörümüzü de getirdik dokuzlu kültivatörle. Onları da böyle e, burayı da süreceğiz. Bu küçük bir yer burası arkadaşlar. Çok büyük bir yer değil. Şimdi Sami bışkı motoru öğrenecek. Biraz önce yapmış. Kendi kendine gaz vermiş. Ne yapıyor anlamadım. Çalıştırsın bakalım. Şimdi çalıştır bakayım. Nasıl yaptın sen onu? Nasıl gaz veriyor? Çalıştır. Gaza bas tek. Gaza. E, bu mu yani oğlum? <laughs> Bu mu? Hadi bakayım. Gaz sonuna bas çek yani. İki eline aynen. Aynen böyle bir şey. Tamam. Aynen bu şeyle tut. Bir ayağına bas. Tamam böyle böyle geç. Bir ayağına buradan bas. Bir ayağına buradan bas. Ve kes. Tamam. Tamam kırıl oraya. Değdirerek başlatırsan kaydırma yapabilirim. Biraz da önden gaz ver. Sıkı dur. Bışkı motor sıkı. Şuradan kes. Ha, ha, kes kes. Oradan da kes. Oradan değil. Bir saniye. Gaz verme. Gaz verme. Şuradan bir kes. Komple değil. Tamam. Doğru. Alış.
Onun parçasını da kes. Bunu onun üstüne at. Uzun odunu. Asıl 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 asıl. Tamam, kes şimdi. Tamam. Böyle böyle alış. Ben gideyim sürmeye.
Daha gitme. Tam
Gel bakalım.
gel.
Ne? Gelen mi? Onu al. Temizle onları güzel.
En ucundan al.
Fazla ucu,
Ortasından al onu ateşe gider.
ucundan tutma hemen.
Dikkat et bak ayaklarına. Çok fazla basma. Gel buraya.
Tamam. Bir de ucundan çok vurdurma, çırptırı.
Bunu al. Çalılı yerinden öbür taraftan gel.
Sami böyle böyle ayarlasın. Ben yavaş yavaş çiftime başlayayım. Yağmur bak çileyi verirse, yağ verirse kalmasın iş yerim. Şapkamı giyeyim. Şapkamı giyeyim yoksa berem giyeyim anlamadım. Biraz havada ısındı gibi. Bere de yandan yakıyor gibi. Şapka daha iyi gibi. Ben çifte başladım. Bir tur gittim geldim. Çünkü tek elle tutulmayacak, zor olacak. Orada da komşumuz bir tane ağacını köklettirmiş kepçeye. Onu bizim yerin içine kaktırıyormuş. Bunu hafta düzelttim. Onu açtım.
Tek kolla da zor olacak ama hassasiyet vereyim biraz olmazsa. Çok kaba bir toprağı var buranın böyle. Çok böyle yumuşacık toprağı var. Ee, son anlarda bile olsa olur. Ee, mesela kurak, kurak zamanda bile sürülse yumuşacık toprağı var. Diktiğimiz fidanı göstereyim ben size. Bu fidanları diktik. Çukur gazları çok derin. Oraya diktik, iştahları güzel. Sorun yok. Devam edelim. Buradan burası çok küçük bir yer bizim. İki, iki dönüm hemen. Şimdi toprağdan sürelim. Şöyle kaldıralım. Şuraya geri geri geleyim ben. Bir speed şeyini açtım. Öbür buraları dönülmez. Bu, burası çok küçük arkadaşlar. Bir dönüm. Bir dönümde sonra bir hisse daha aldık. İki dönüm. Aslında biz burayı alma, alma niyetimiz hani yoktu çok az diye. Ama diğer yeri satın aldığımız için adam da beraber satacak burayı. Olursa beraber olur burayla, olmazsa olmaz dedi. Biz de mecburen diğer yeri de almak için burayı da kabul ettik. Öbür gibi olsa bir dönüm bir dönüm uğraşmaz derdik ama aldığımızda pişmanım değil. Yok, çok düz bir yer, güzel bir yer. İncir kalitesi az, küçük oluyor. Mesela çok iri olmuyor, küçük oluyor. E, iç kalitesi harika oluyor. Lezzeti harika oluyor. İriliği biraz küçük oluyor ama lezzeti, kalitesi çok güzel oluyor. Bak bu fidanı gömdürdüm ben, biraz daha gömdürelim. Ne kadar çok gömdürürsek yazı o kadar iyi atlatır. Gömüldü değil mi? Bu ağaçlara bu sene zeytin verecek herhalde. Aslında çiçek, çiçekten geçirmiyor ağaçlar. Sapsarı çiçek. Hop. Tamam, kurtardık. Emine git, ateş yakıyorlar. İncir ağaçlarının aralarından geçelim. Şurada indirelim.
Traktörler yüksek olunca kubotalar ona göre de budamasını yaptık. Zaten çok da gerek yok alçaklarda ya. Dalları bırakmaya. Kaldıralım. Şuradan geçelim. Emine gibi çalışmaya başladılar. Arı gibi arı arı. <laughs> Arı gibi Emine gelip çalışıyorlar. Kaldıralım. Şuradan geri geriye. Oo, her taraf şey oldu. Rüzgar buraya getiriyor külü. Ben kaçıyorum buradan. Odunları da eve kaçacaklar. Burayı temizleyecekler. Ben şurayı süreceğim. Ondan sonra burayı doğru süreceğim ondan sonra. Hadi be. Oo, ağacı yaktınız. Oo, ağacın dalı yandı. Yapacak bir şey yok. Boşluk yer olmayınca ağaçların dalı yanıyor. Ben biraz kötü bir yere geldi. Burada kamerayı kapatayım. Çalıları yaktılar arkadaşlar. Biraz Emine gelin oradan görüntü alayım. Emine o sapı değiştirmemişsiniz siz ya. Kırık mı? Ha, idarasyon ettiniz. Ateşi yaktılar burada. Bayağı bir te temiz yakılmış ama. Yalnız ağacı da buradan az rüzgar vurdu. Ağaç da gitti. Osman Singar. Sap kırılmış. Dün dün bahçeye çapa kazıyorlardı. Çiftçiler vardı. Bunu nasıl yaptı, yapmışlar?
Bu çık çıkıveriyor. Bunu değiştireceğim ben de.
Şimdi senin aldığın bu değil bu mu? Bu muydu?
Hmm.
Kırılan başka sap mı ayarladı?
Rahattı. Bir sap ayarladım.
Bu ne yaptı? Çok sağlam oluyor bunlar. Görüntüsü şöyle güzelliği güzel de. Şöyle görüntüsü güzel de. Çekici ama sağlamlığı. I-ı.
Eğer çıkıverirse onu da yapacağım.
Yapsana bir.
Çıkıveriyor bu.
Koysana bir. Yere kapatsana. Kapatsana bir. Aynı öbürü gibi dik.
Neye bırak gerek yok.
Vuruveren bir iki de yanına. Böyle kazılmaz ama bu. Böyle kazılmaz.
Ana odun iş mi?
İyi. Siz burayı temizlemişsiniz. Ben komple sürüm işini yapan gayrı. Şu şeyin olduğu yer sürüldü zaten. Ateşin olduğu yer sürüldü, sürülmeyecek. Şuraları öyle sürem ben. Siz ne yapacaksınız şimdi?
Çapa kazacağız.
Nerede? Ha, bu, burada.
Ama sen sürdüğün yere.
Burada. Tamam. Hadi bakalım. Devam. Evet. Bayağı bir azalttık işi. Az bir, bir gidiş bir gelişimiz kaldı. Şu fidanları da örtebildiğimiz kadar örttük. Yok ki kaba bir toprağı var buranın yumuşak. Gömülü veriyor hemen. Şurayı alalım bir. Hemen gömülü veriyor. Dokuzlu. Şimdi dönelim aynı yerden böyle gidelim. Şöyle şunlar ilerisi bizim değil. Ateş bayağı sönmüştür gariye. Şu teker izlerinden böyle geçeyim. Şöyle şuralarda bir yerlerde bırakayım. Şöyle bırakayım. Tamam, sürülecek yer kalmadı. Bir çapası kaldı buranın. Burayı temizledik. Şu çalı çırpıları temizledik. Oduna katıldı. Emine kattı gel. Emine kattılar. Bir çapası kazılacak. Çifti bitti. Buraya bir tane uğramayız. Tanezim uğrarız buraya. Ee, ikinci katta sürüldü. Tırmık atar giderim ben buraya. Traktörle. Ondan sonra e, iyilek atarken. İyilek atmak için uğrarız. Tozlaşma için, o iyilek için iyilek atarız. Başka da bir işimiz yok. Burada burada artık e, burayı kapattık. Tırmını attık mı? Ha çok yağmur yağar, çok kaymak olursa bir kez daha tırmık atarız. Yani bir şeyler yaparız yani. Bir çözümünü buluruz. Fidanları kepçeyi çukur kazdırıp bu sene diktik.
İştahları güzel. Şu küçük küçük buralarda toplar bile meyveler bile vermiş. Burada var bir fidan. Bu da küçük küçük meyveler çıkarmış. Onları kırıverelim. Gücü oraya gitmesin. Biraz şu sınırdaki sınıra gezdireyim ben size. Otun içinde kalmış ya. Şu zeytin ağacı bizim güzel zeytin olduğundan burada sürgüne vermiş. Buraya aşı vurmuştum, patlamamış. Ee, bu delici arkadaşlar. Hatta bilmiyorum bir şey oldu mu, böcek falan yedim, yedim bilmiyorum ama şu anda patlamış görünmüyor. Ee, ben bu sene aşı vurmadım buna. Geçen senelerde vurdum. Bunun üstünün güneşini almak gerekiyor mesela, güneş görmesi için burayı bayağı azaltmak gerekiyor dallarını. Ondan sonra bir daha vurmak gerekiyor. Bu delice, bunu çevirebilirsek çevireceğiz. Burada bir armut var. Yine armut da olmuş yine ya. Maşallah bu armutlar. Tutayım diye uğraşıyor hep. Hep tutayım diye uğraşıyor bu armutlar. Geçen sene vardı bunda. Kırıldı mı sen? Ya. Geçen sene vardı. Bu sene de var. Evet. Allah versin. Şuradan bunlar hep havalede. Aslında sökmek gerekiyor. Havale bunlar. Burada bir tane e, kepçeyi buna ittirivermişler. Sınırdaki bu delciyi. Buraya üstüne yüklenmiş. Hatta bak dallarını bile kırmış. Sonra ben onu tekrar ittirdim traktörle. Öyle bir baksana kökünü mökünü çıkarmışlar. Öyle bir düzelttirdim. Şurada motor geçecek şekilde. Şöyle motor geçecek şekilde. Yaptım en çok. Bizim değil. Şu de, şu çalı çırpı bizim. Bunları kepçe geçtiğinde şöyle şuraları öyle kökleteceğiz. Bu zeytinin arka tarafını kökleteceğiz. Buraları bir çukur mukur açtıracağız. Bir tane diktireceğiz. Aa, şunlar bizde değil. Elleşmiyoruz. Onun komşuları ile elleşmiyor. Ee, şimdi bu ağaç da bu ağacın yanında ze- incir, zeytin ne kadar sevmiyor bak birbirini. Şuna bak. İçinde dikilmiş. Bu nasıl çıkmış neyse. Böyle havaleden çıkmıyor, büyümüyor. Öyle kalmış. Zeytin üstünü geçmiş, kapatmış. Üç tane büyük zeytin ağacı. Bellere bakın. Bunlarda da yine geçen sene olmadı herhalde bunda. Olduysa bile az olmuş. Bunlar hemen zincire başlamış.
Buraya da bir tırmık çektik mi çok güzel görünüyor hemen burası. Böyle yağ gibi görünüyor. Çok güzel bir toprağı var buranın. İncecik bir toprağı var. Yağmur yağdığında sertleşir. Çok yağmur yağdığında kaymak yapar, sertleşir. Ama onun üzerine geçiverdim dokuzuyla ya da tırmıkla yumuşacık bir toprağı oluyor buranın altı. Şu anda hamur gibi. İnsan yürüyemiyor. Bak mesela buraya şöyle yürüyemiyor bile insan. İçine gömülüyor. Toprak çok yumuşak bir toprağı var. Onun için bunlar aslında bunun kökü çok derinde. Ama yazı geçirmesi için o ke, e, çok derindeki olan kökten büyümeyecek bu. Biraz bu toprağın altından şöyle bir iki karış altından falan kök atmaya başlayacak. En alttaki kökünden, şu andaki hazırda olan kökünden nem alacak. Yukarıdakinden de kök atacak. O şekilde bu hayatını şey yapacak.
Ama fidanlar işler güzel değil mi?
Çok güzel iştahı var Sami. Böyle hafif şey olursa yamuk gibi görürsen hafiften buna destekleyiver, öyle düz kalsın.
Ama güzel, güzel oldu sürülünce değil mi?
Çok güzel. Sürülünce de çok güzel oldu. Fidanlar örtünce ayrı bir güzel oldu. Bunu kazmaya da hiçbir gerek yok aslında Sami. Dibini toprak dolduruyorsan doldurmayın. Aynen. Süper oldu. Bunun böyle olduğuna bakmayın, çok yük, yüksekti yani bu aşı. Şey, incir fidanı bayağı bir yüksekti. Derin <laughs> kalınca böyle ufacık kaldı. Güzel oldu mu? Tamamdır. Bu fazla sürmez. Bu sene kendini kurtardı, kurtaramadı. Ondan sonra seneye çok güzel sürgün sürer. Seneye tablasını alırız. Bu sene almaz ama. Tablasını yani bu senenin bir dahaki dönemin Mart ayında alamayız. Daha sonraki yılın Mart ayında, yani iki yıl, bir buçuk yıl sonra, bir yıl sonra alırız tablasını. Tabla dediğim üstten makasla kesiyoruz. Sonra yine taşlandırıyoruz o şekilde. Evet arkadaşlar, gidelim artık. Emine'yle gittiler. Ben de <coughs> bereyi unutmayayım. Sabah bereyle geldik. Şapkayla kaldık. Hava biraz şey e, ısındı. Şimdi videoda burada bitireceğiz ama bereyi şuraya bir yere cebime sokayım. Ben de yavaş yavaş bitireceğim. Gideceğim, yürüyeceğim. Bitti zaten burası. Ama e, köyde bizim bir sebze yerimiz var. Sebze yerini sürümünü yapacağız. Şey sürümü değil bu. Hmm. Tam son sürüm değil. Bir ara sürüm yapacağız. Ondan sonra bir daha sürüm yapacağız. Oraya götüreceğim sizi. Onu ayrı bir video yapacağız. Şimdi buradaki işimiz bitti. Hadi bakalım Kubi. Fazla durma. Devam et çalışmaya. Yani şuraya, şuraya aldırıvereyim ya.
Tamam. Ha, iyi. Koruma altına aldık. Evet arkadaşlar, az yer ama <laughs> bitirdik. Öğle kadar. Şimdi öğleden sonra dediğim gibi öbür yere geçeceğiz. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Siz çok değerlisiniz. Abone olmayı da unutmayın bu arada. Hoşçakalın. Bay bay.